Belki dışarıdan sormuşuz. Sebep sonuç ilişkisinde nedensellik yapısına göre LGBT sapkınlığını yani çirkin homoseksüelliği doğanın hangi yasasıyla özdeşleştirebiliriz? Cinsel hazzın kabın ışıkla dolmasıyla eşleştirirsek eşcinselliği, kab ve ışığı neresine koyabiliriz? Koyamazsın. Neden onu da söyleyeyim. Doğanın kanunlarında var mı? Yok. Ama biz zaten doğanın kanunlarına göre yaşasaydık doğanın kanunlarına göre gayet dengeli bir varlık olurduk. Tıpkı hayvansal seviye gibi. Şimdi bak, bunlar doğanın kanunlarında yok. Doğanın kanunlarında çalmak da yok. Doğanın kanunlarında başka birine iftira atmak, başkasına kazık atmak, başkasını zevk için öldürmek, tecavüz etmek, pedofillik yapmak, gay pedofillik yapmak. Bunların hiçbir doğanın kanunlarında yok. Ama insanoğlu yapıyor. O yüzden ıslah olması gereken kim? İnsanoğlu. Bunların olmasının nedeni ne? Adam çünkü iyiliği asla aramazdı bu kötülük olmasaydı. O yüzden sadece onlarda herhangi bir doğanın dengesizliği yok. Tüm insanoğlu dengesiz. Bak dünyaya, zevk için başkalarını öldüren başka en ufak bir hayvan bulamazsın. Bitki de bulamazsın başkasına kasten zarar veren. Yok öyle bir şey. Ama insan zevkle yapıyor. Evet, bozuk muyuz? Evet, hepimiz sapığız. Maalesef öyle. Ama bunun üzerine iyi adam inşa etmek zorunda. Hayvandan adamı ayıran faktör de bu. Şimdi ne yapıyoruz? Dibin dibini vuruyoruz. Güzel olacak bu koşul. İnsanoğlu dibe vurmadan, kötülüğü tümüyle ifşa etmeden iyiliği aramaz. O yüzden Yaradan'ın hepimize yazdığı koşul kötü bir koşul. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey şu açıdan var. Yapacak bir şey ıslah olmaya gelen bir kişinin yapabileceği bir şey var. O kişinin elinde bir özgür seçim var. Çünkü kalpteki noktam var. Bir taraftan Yaradan'la bağ kurmak istiyorum. Öteki taraftan da buna engel olan kötülüğüm var. O yüzden ikisinin arasında özgür seçime sahibim. Sokaktaki adamın öyle bir özgür seçimi yok. Ne Trump'ın var, ne Putin'in var, ne hiç kimsenin yok. Mümkün de değil olması. Egoizm bu. Kendi halklarına kırıntı vermek istemezler. Zorakilikten veriyorlar. Hepsi. Hepsi.
Çünkü egomuz buna izin vermez. O yüzden hepimiz belli bir sapıklık noktasındayız. Keşfedeceksiniz ileride hepimiz. Hepiniz içinizde keşfedeceksiniz. Maneviyatı çalışan kişi içinde keşfeder bunları. Ve hiç beklenmedik nitelikleriniz ortaya çıkacak. Birçok kişi de tahammül edemediği zaman ayrılır yoldan. Çünkü daha önce de söylediğim gibi maneviyat çalıştıkça ne düşünüyor insan? Sanıyor ki kanatlanıp uçacağım, her şey harika olacak, Yaradan'la bağ kuracağız, bütünleşeceğiz. Yaradan'la evet bağ kuracağız, bütünleşeceğiz de o noktaya gelene kadar yani. O noktaya gelene kadar kişi tüm kötülüğünü ifşa etmeli ki Yaradan'ın huzuruna çıkarken ben bunların hepsini değiştirmek zorundayım diyebilsin. O yüzden Yaradan'la aramızdaki bağ bir nevi tüm kötülüklerin üzerine iyiliği inşa ederek var olabilir. O yüzden hepimiz iğrenç durumdayız. Kalpteki noktası olanlar özellikle söyleyeyim, dünyanın en iğrençleri. Tamam, <laughs> aklınızda bulunsun. Niye? Onu da söyleyeyim. Biz ıslah olmamız gerekmeseydi, biz uyanıp da ıslah olmaya gelmezdik zaten. Yani Yaratan'ın yarattığı koşula bakın. Diyor ki ıslah olması gereken bir grup insan var. Onlar sizsiniz. İşinizi yapın. Kalpteki noktası uyandırması dediği şey bu. Biz bunu ilerledikçe göreceğiz. Şimdi ilk etapta <laughs> Yaradan bizi uyandırdı. Güzel bir ilham. Hayat harika. Şimdi Yaratan'a doğru gideceğiz. Ne güzel. Wow, bu hayattan da kurtulacağız inşallah. Ha? Kurtulana kadar <laughs> imanımız gevremeyle gevrememe arasında olacak. Neden onu da söyleyeyim size. Bunlar had safhaya kadar ifşa olmadan kişi kendisine yön veremez. Kötülüğü görmeden iyiliği inşa edemem. O yüzden tüm dünyada gördüğünüz kötülükler, tamam mı? Hepimizin içinde var. Hepimizin. O yüzden kim ıslah olması lazım? Dünyayı böyle kötü gören kişi. O yüzden buna alışmamız lazım hep beraber. Tamam? Dünyadaki tüm kötülükler bizim içimizde. Bunları değiştirmek zorundayız. Islah olması gereken kişinin kendisi. O yüzden başkasına bir şey demiyoruz. Deme hakkımız da yok. Adamın kaderini Yaradan yazdıysa ne diyeceğim? Adama laf etmek, Yaradan'a laf etmekle aynı şeye geliyor çünkü. <laughs> Diyorsun ki sen iğrenç birisin. Adam dese ki beni Yaradan'a şikayet et, beni o yarattı. Söyleyecek hiçbir şey bulamazsınız ve doğru da. Çünkü ileride daha keşfedeceğiz. Belki de birçok şeyi keşfettiler, daha keşfetmediğimiz şeyler var. Adamın hırsızlığı, yalancılığı, dolandırıcılığı, tecavüzcülüğü, şusu busu hepsi genlerinde, hormonlarında işli. İşlenmiş şekilde hepsi. Adamın milim hareket edecek yeri yok. Yok. Mahkemeye çıksa sen katilsin dese adam, evet katilim genlerimde de doktor diyor ki var mı şöyle bir şey, ne yapayım dese diyecek bir şey yok adama. Gerçekten de öyle. Yok.
Durum o denli ciddi. Biz farkında değiliz ama realite bizi her taraftan sarıyor. Yani yerden adama milimetrik manevra yeri vermiyor. Biz sadece dünyada özgür olduğumuzu sanıyoruz öyle. Bize çünkü özgür olduğumuz hissini veriyor. Ben yapıyorum, ben yapabilirim hissini veriyor sadece. Onu da niye veriyor? Çünkü Yaradan gizli. Yaradan'ın ifşa olduğunu da görseydik, gördük ya her şeyi o yapıyor, bitti işimiz zaten. Derdik ki ha ben ha sokaktaki kedi, aramızda hiçbir fark yok. O yüzden yaratan gizli, onu görmüyoruz, hissetmiyoruz. Ama o her şeyin sistemini kurmuş durumda. Ve insanoğlu o yüzden kötüye gittikçe iyiliği arayabilecek kıvama geliyor, olgunluğa geliyor. Pişiyoruz hep beraber.